Kalay ustasıyım. Antakya'da son kalan birkaç e, kalaycıdan biriyim. Ortalama bir kırk yıldır kalaycılık yapıyorum. Bizim zanaat biraz e, fizik yorgunluğu, yani biraz kirli olmasından dolayı ağır bir meslek. Ya bir talep görmüyor veya çalışma isteği olan gençlerimiz yok. Bir on beş yıl öncesine kadar işçim vardı. Ondan sonra işçi bulmak biraz so- sorun oldu. Babadan ve onun babasından, yani dede mesleğimiz. Çoğu günler ocağı yakmadığımız günler oluyor.